O etnik eski usulde, Evet eski usulde neyse hiç oynamadan bir Karadeniz kına gecesi yapacaklar.
Eski zaman o, evet.
Şöyle bir kenara çekilelim.
Biz de seyredelim.
Tamam, izleyelim.
Gelelim. Hadi izleyelim bakalım. Zeynep de onlara türküleriyle eşlik edecek. Haydi bakalım. Evet. Şimdi böyle ufak ufak. Abla şöyle şu tarafa doğru. İkinizde de var mikrofon.
Tabii ki. Evet.
Ayşe abla ve Hanife abla. Şimdi ne yaptık? İçeri girdik böyle bir
Evet.
Evet.
oyunla.
Böyle düğün salonuna giriyoruz biz.
Evet.
Böyle toplu bir şekilde etrafını dönüyoruz gelinle beraber. Ondan sonra gelinimizi oturtuyoruz. Damatı da yanımıza alıyoruz.
Damat orada.
<laughs> Damat burada. Damatımızı da alıyoruz.
Damat yanında mı olacak yoksa orada mı?
Yanında oluyor, damatımız da yanında oluyor. Gelinin etrafında kızlarımız dönüyor, genç kızlarımız. Gelinin kınası yakılıyor. Kınayı yakarken kaynana gelinin eline.
Dur şimdi bir gelinin annesi nerede? Damadın annesi nerede?
Gelinin annesi yok. Burada yok. Gelinin annesi yok. <laughs> Damat çeyrek koyabilir.